Galatasaray'ı altı sıfır yenen takımın başkanıyım. Bu kadar. Ve bütün Fenerbahçeliler sizi bilemez. Bilemez. Kan ağlıyor, kan. Bu buradaki hadise başkan ben olan, Saadettin Bey gelmiş o, Orhan Bey, işte Uğur Bey burada bak o da o başkan olan meselesi değil. Benim anlattığım başka bir şey anlatıyorum. Bakın yakalayamayız. iki bin altılarda, iki bin yedilerde Celal Doğan diyordu ki Fenerbahçe'nin önünü keselim, tek kalıyor diyordu. Bugün de aynı şeyi açıklıkla korkmadan söyleyeceğiz. Elimizden ne geliyorsa hep beraber yapmalıyız. Ama saklarsak yok bir şey olmayacak. Onlara da yardım edemezsiniz o zaman. Oraya yardım edemezsiniz ki o zaman. E destek olalım, olalım ama açık konuşalım. Kim, kim köstek olmuş ya?
Sayın üyemiz, hanımefendi, sizi rica edeyim dışarı lütfen. Sizi. Ayağa kalkın sizi, rica ediyorum. Lütfen kalkın.
Ya bırak kalsın ya.
Lütfen kalkın.